Harfleri çalınmış ömrümün, beyazları kirletilmiş bir zamanında çıktı karşıma. Derinliklerinde kayboldum hüzün kokulu gözlerin. Kürek olup toprak atmak istiyorum adadığım ömrüme. Uykusuzluğumda yitirdiğim sevinçlerimi yeniden yeşertmek için. Sinemde taşıdığım virane kenti inşa etsin diye gözlerin. Söylesene bana yürek ağrım, neresine düşer huzur şu yorgun ve bezgin ruhumuzun? Hırpalanmış bulutların yorgun yağmurları kadar ıslak gözlerim, iyi bilir uzakların yurdu olmadığını. Bir kartalın pençesinde can çekişen avın yakarışlarıyla kanarken hayallerim. Ölümün en çok bizi beğendiği ömür sayfamın rüyası, değişir mi dersin ömrümün vuslatı? Şehirlerin egzoz kokusundan uzak, tersemiz bir sakinlikte, yüreğimin tek gözlü şatosuna işlerken ilmek ilmek kokunu. Sözcüklerin ağrılı elbisesini giyip çıkarıyor durmadan yüreğim, bir parça ekmeği bölerken geceye. Geçmişim, geleceği kovalarken bu kadim yaranın içinde, ömrüme çullanan zaman, nakavt yumruğu yemiş bir boksörün, rakibe sarıldığı gibi yorgun duruyor bedenimde. Yan yana uzanmış yaralarımızdan tanışırken seninle, yetim kalmış bir ezgi sarılıyor dilime. Kederin nabzı kaç atar diye haykırıyor yüreğim. Dizginlenemeyen beygir gücüyle kişnerken ömrümüze. İstemem o acılı yaslar düşmesin artık aynalarıma. Ayrılık türküleri mırıldanmasın yorgun yüreğim. Bakışların kılıç çekmesin yaralarıma. Mavisini eskitmiş ömür semamda, derisini atamamış yılanlar ısırmasın acılarımı. Parmak izimi taşıyan kaçak harflerde, ömrüme tırmanırken o hüzün kokulu gözlerin, içime akan gizli tünellerin kaçakçıları, zamanı fısıldıyor kulaklarıma. Şifresi kayıp vakitlerin dehlizinde kulaç atarken ruhum, mutluluk resmimizi çiziyor gözlerine ve gölgeler iniyor ömrüme. Yabancı oldum her harfinden belli olan sevdamı, haykırırken tutsak yüreğim.
Cebimde kırışık cümleler cemreleri düşürüyor ömrüme. Göklerimde ise Süreyya yıldızın. Yüreğimin gözelerini vuslatın ismini nakşederken hüzün kokulu gözlerin, gecenin sensizliğiyle inlerken yüreğim, kimsesizliğimin elinden tutuyor, vaktime bahar gibi düşen kısık nefesin. Say ki bir iftar anında susuzumun ateşine dermandı varlığın, bir seher vakti duaya bürünmüş kelimelerin, yanağımda bıraktığı iki damla yaşla semaya kanatlanan bir umut belki de. Soluk renkli yürek ülkemin bahar mevsimi, cebimdeki yenilgilerimin ilahi terennümü, ömrümün yangın yerinde, makyajı bozuk hayatımın yetimliğine bir isyan, beni kimsesizliğimden yakalayan kim bilir? Say ki sıcak bir yaz günü, serin ırmaklara dalar gibi titrerken birbirimize, cümlesi yasaklı kitaplar gibi ay girmiş düşüme, zaman sarkmış, tarih unutmuş notunu, uzun bir cümle olmuşsun sol yanıma, noktası sonsuzluğa uzanan, gözlerinin vuslatında ezilen kelimeler, kelime-i şehadet gibi tekrarına düşmüş beni, her an sana olan sevdamı tazeleyen. Ne gönlümün kıyısındaki benzi solmuş harflerim, ne de suya yansımış mırıldanmalarım, direnmiyor artık makas izini taşıyan zamana. Kodlanmış vakitlerde genlerimde dolaşan dervişlerin feryatlarında, gözden kaybolurken sana kurduğum köprüler, hayatıma bir yudum huzur ısmarlıyorum. Kaybolurken hüzün kokan gözlerinin uzayan yetimliğinde. Adını hiç duymadım sevda ülkesinde, yarı çıplak kahkahalar yankılanırken zihnimin duvarlarında. Yoldaşım olan kaldırım taşlarını çizerken pejmurdeliğimin en hüzünlü karelerini, yanlışı okurken çevirdiğim doğru sayfanın ilk satırları oldun. Bir kitap dolusu sessizliğimin sayfa kadar yaşanmışlığında. Kendini bir çöle vurmuş susuz bir çöl bedevesinin serabında, varlığıma at, gözlerime fer, sabrıma Eyüp oldun, Sıddık'a vaat edilen köşklerin mercan vuslatında.
Gece olunca ilhamla sevişen harflerimin binlerce cümleye gebe, boynunu bükük bırakıp vazgeçiyorum her şeyden. Adın düşünce ömrümün vuslatına. Haydi yağmur olalım toprak aşkına, kırılırken şarkılar en sevdiğimiz yerlerden. Sevda deryasının dalgalı gözyaşları içinden kulaç atarken sana, günün telaşını atmış gecenin derinliklerinden yüreğimi bırakıyorum avuçlarına. Çocuk yüzümü örten gurbetlerin hasretler büyüttüğü bağrımda, bulutlara küskün bir göğün göğsünde sarılıyor ruhum duanın kanatlarına. Yüreğimin ana yolunda fren izlerini taşıyan hasarlı sözcüklerim noktalara karşı isyanında ağır yaralar aldı. Tüneller geçerken tarihimin şahitliğinden, suç işlemiş çocuklar gibi göz altından bakıyorum kırgın durduğum düşüncelerime. Paslanmaya yüz tutmuş gönül alfabem, haykırırken en yüksek perdeden çığlıklarımı. Yüreğimin Kâbesini tavaf ederken nefesin, sesim öfkene çarpıyor. Yaralarım tanıyor etrafıma saçtığın kurumuş ateşten cümleleri. Savrulan anılarım yırtılırken tam ortasından. Bir bulut fırtınası geçiyor beynimden. Arkasında temiz bir sayfa bırakmış sükunet ve dürüstlüğümün kaybolan nefesi. İşte bu yüzden seni affedecek kimse kalmasın diye öldürüyorum bütün dilleri. Avucuna bıraktım yüreğim can çekişirken. Özlemek zor şeydir ömrümün vuslatı. Hele de çırpınan yüreğinde, dar ağacına astığın kelimeler arasında bir tutam buluta tutunup özlerken susmak. Kim bilir belki de bu yüzden gökten ateş yağan bir yaz güneşinde terleyen ırgatların yüreğine yahut da kokusunu içime çektiğim bir bebeğin mutlu gülüşüne havale ettim suskunluklarımı. Bir dervişin sırtındaki çul kadar yoksul kelimelerle tarif edebilir miyim sana olan yürek sancımı?
Hiçbir takvim ölçemiyorsa sensizliğimi, kaderime yanlış zamanda yazmışlar belki de ismini. Kim bilir, belki de ucu açık unutulmuş bir cümlenin kayıp noktasıyım diye avutmak istiyorum kendimi. Acılarımın yitip giden ezgilerinde bulutlar yaklaşırken başıma, suları kurumuş ırmakların yıkılmış köprülerine benziyor bu kez yüreğim. Dökülürken başıma gecenin zemheri sensizliğinde amansız düşler. Hakikatin karanlığa peşkeş çekildiği silikon dolu kentinin plastik kokan nefeslerinde, kadifeden sessizliklerle büyürken kumdan kaleler, fermuarı bozuk morallerin geceye sarkmış nefesleri bize kadar taşırken o beyazı kirletilmiş zamanı, gözlerim geceye tetik çeken bakışlarında havaya kalkıyor. Kurduğum hayallerin intikamını tek tek hesabımdan düşerken hayat. Gözlerimizi örtüp kirpiklerimizin adaletine sığınan ışık kadar kısa ömürlü hayatın başında duran bir mezarlık çoğalıyor ömrümüze. Kapsama alanı dışına çıkmış merhameti fısıldarken dudaklarımız, utançlar biriktirerek boynumuzun köküne. Ruhum düşerken bakışlarındaki uçurumlardan, sence kanatlı cümleler kuruyor nefesim. Saçlarımla örtüyorum ömrümü, gecemi aydınlatsın diye ismini fısıldarken yüreğim. Zihnimde çarpışan cümlelerle soluk alırken kalemim, ilmek ilmek kanıyor yalnızlığımda düşlerim. Bir dağ nergisinin uçurum görmüş dalında sallanan esmerler güzeli rüzgar ise şahidim. Yumuşak düşlerim kaya gibi ezberlere parçalanıp dağılırken, dertten lale gibi yanık bağrımdaki gönül kalemim. Vakit gecenin ötesi, derinleşen geceyi yorgun yüzüme çekiyorum, isimsiz mezar kadar küsmüşken zaman. Beynimde sevişen harfler, karıncalı izler bırakırken sayfalara, dinlendir yitik sesimin kayıp ezgisini ömrümün besmelesi. Hafızama çarpan sensizliğin içimi acıtıyor. Sensizliğin sesinden kısılırken yüreğim.